Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Pençe Kilit Operasyonunda kritik gelişme yaşandı. Bordo Bereliler devreye girdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İran kuzeyine başlattığı Pençe Kilit Operasyonunda Bordo Bereliler ve özel eğitimli komandolar Zap'taki stratejik tepelerde kontrolü sağladı. Kuzey Irak'ta devam eden Pençe Kilit Operasyonunda Bordo Bereliler ve özel eğitimli komandolar Zap'ta stratejik tepelerde kontrolü aldı. Karadan ilerleyişini sürdüren Mehmetçik, teröristlerden temizlediği Zap'taki Rubar, Cehennem, Karker, Küçük Cilo, Kordine, Şahin, Petrut tepelerinde geçici üs alanları oluşturdu. Hava destekli kara harekatında Zap'tan harekatın ve Kandil'e doğru kaçmak zorunda kalan teröristlerin terk ettiği yerlerde komandolar tarafından arazi arama taraması yapıldı. Eğitimli bomba uzmanı dedektör köpeklerle Aselsan tarafından üretilen son teknoloji cihazlarıyla yapılan aramalarda çok sayıda tuzaklanmış tahrip gücü yüksek el yapımı patlayıcıyla anti tank mayınları bulunarak kontrollü bir şekilde imha edildi. Sabahta yer alan habere göre komandolar yaptıkları arazi keşif çalışmalarında yönü Türkiye'ye doğru olan tüneller tespit etti. Sığınak şeklinde yapılan tüneller yapılan aramaların ardından komandolar tarafından imha edildi.